Açık mıyız? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir etkinlik daha geldi. Sevinir misiniz? Güzel mi bulursunuz bilmiyorum. O etkinliği göstereceğim. Bir güncelleme olayları bir an daha var. Bu arada öteki güncellemeler neye gelmedi gibisinden bir şeyler derseniz öteki güncellemede gelecek. Yani kaç hafta kaldı? Ne zaman bitiyor bu? 13 Eylül 9 sezon. Öyle mi diyor? 13 Eylül 7 Kasım. Tam tarihi ne, normalde belliydi. Dur. Burada mı? Normalde yazıyordu. 13 Eylül öyle denmezdi. Son 3 hafta kaldı. 3 hafta kaldı bitmesine. 8 hafta yani RP'nin bittiğinde yeni güncelleme o bazuka, helikopter gibisinden onlar gelecek. Önce şunları da göstereyim. Süre sınırlı da spor günü isimli etkinlik gelmiş. Ben dün hepsini yaptım. Bugün yine güncellenmiş. Aa, şunu alalım. Güzel. Yüzme, hızlı koşma, araçla yolculuk. Şunun için hiç uğraşmam ya aslında da. Yüzmeyi yapabilir miyiz? Hadi yüzmeyi yapalım. Kaç metre yüzüyor? Oha, daha sıfır mesafe yüzmüşüm. Neyse. Yüzme olayı kolay. Ben bunu teklide yapacağım. Teklide Erangel'de daha güzel oluyor. Dün hepsini yaptım. Birlikte yapalım. Hiç alana da girmedim. Hiçbir şekilde.
Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon.
O neydi lan? Oradan mı atladı?
Be prepared.
Evet iyi ama alanı şu taraflara verir ya. Orada mı dursam? Aynen orada yüzelim. Şurada böyle bu tarafa doğru yüzeceğim. Kanalizasyona doğru yüzeceğim. Şu şekilde gidiyoruz. Dakikayı vermeden inelim aşağı.
Araçla yürüyerek yani koşarak araçla sonra yüzerek o ödülleri alabilirsiniz. Ben dün bir kısmını yaptım ve yine şey topluyorum. Birkaç gün sonra ödül yeri de değişecek. Yani sandıklar da değişecek. Kamenski'ye şu tarafa doğru yüzsek yeter ya. 2000 metre aynen. Şu şekilde aynen. Tamam. Bu şekilde oraya kadar yüzelim. Şu helikopter şu an etkin değil. Öteki sezon hepsini yenileyecekler. Şu an en karanlık gece de yok. Bazı kolay yerleri kapatırlar. O belli oldu artık. Bazı kolay yerleri kapatırlar. Zombinin ötekisinde yani hastalık modunda bazı şeyleri yine bazı yerleri yine kapatmışlar. O yenilikler de var. 4 dakika. Bak ben demiştim buraya verecek diye. Resmen alanı okumuşum. Ölene kadar burada o zaman yüzelim direkt. Bu o işaretlediğim yerden bu taraflara doğru, Zerki'ye doğru. Önce buraya yüzeceğiz, ardından Zerki'ye yüzeceğiz. Galiba o şey de gelmemiş. Arkadaşını yeniden diriltme olayı da gelmemiş. O da aynı RP bittikten sonra hepsini birden yine getirecekler. Güncellemede ne yazıyorsa hepsini aynı şekilde. Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Onu çekmedim. Gerek duymadım ama. Çekmemi isterseniz belki rastlarsam çekerim. Alan yine Rozhok'un üstünde biter ya. Ya da Shooting Range'in yanında. Bu arada as oldum. İsteyen yani Fatih'e kasabilen varsa eklesin. Çünkü ben her sezon asım. Fatih'e de kasmak isterim. Varsa kasmak isteyen gelsin. Tanışalım mı? Adamın ismi tanışalım. Oho. Bu ne lan? Çok boğulan var.
Bu arada sevmeyeceksiniz biliyorum ama sınırda görev yapan Mehmetçiğimizi selamlıyorum. Destek veriyorum buradan. Askerimizin yanındayız. Bana çok saydırıyorlar aslında o dili bilmediğim için Kürtçeyi. Kürdüm ama şehirde doğduğum için Kürtçeyi çok fazla bilmiyorum. Anlıyorum ama konuşma olayı biraz zor. Bunun için bana bir tane diyalizde Muşlu biri saldırı olacaktı onun tarafından bana. Ben de günümü değiştirdim onun yüzünü görmemek için. Havlayan köpek ısırmıyor. Biliyorsanız, bilmiyorsanız söyleyeyim, ben diyaliz hastasıyım. Böbrekten diyalize giriyorum. Evet, yerin altındayız. Az önce biri çağırdı da onun için iptal ettirdim videomuzu. Bir içeri dalalım, bir dışarı çıkalım, bir içeri bir dışarı. Ya Godzilla gelecekti ya, ne güzel. Godzilla gelmedi ya. Godzilla'nın gelmesini çok istiyorum. Demek ki PUBG Mobile reklam almış Godzilla filminin. 1000 kilometre kaldı. 50 saniyede oyun kaldı. Olmazsa yo, niye? Full gezerim ben. Bir bakıyorsun birinciyim. Olmazsa buradan böyle Lipovka'ya, ama oradan da su yok. Bu taraflar için. Adamın ne öldün mü yapmış. Bir tane arkadaşım da aha da vurdu yazmış.
Oha, bir an adam geldi sandım araçla ya. Nerede? Böyle mi gitti? Neredesin lan? O ay mıydı? Oho, kaç bin kilometre oldu. Alana dedim artık. Alana da giremedik daha. Alanın dışına çıkamadık daha yani. Böyle telefonu bırakacaksın. Yüzsün yüzebildiği kadar. Böyle yaptım dün. 15. oldum galiba. Puanı da verdi. Ah. Ha bu arada o şeye söyledim de kimseden korkumuz yok bizim. Hadi bakalım ne olacaksa olsun. O da ölecek. Herkes de. Neyse. Pek girmiyorum o taraflara. Aa, biri, bu ne lan? Biri yüzüyor. Bu şeye çıkıyorsa öldürelim bari. Artık 2000 kilometre olsun bari ya, çok yüzdük. Şunu yumrukla dövelim. Bot ise tabi. Bu bizi öldürür ya sudan çıkana kadar. Bir kilimiz olsun. Bak bak bak, çıktı bile. Dur bakayım gitmesin. Arkaya da dönmüyor lan. Gel buraya. Abi de. Oha, bir de yattı, beni zıplattı. Neyse, loot yapmadan şeyi de gösterdim size. <laughs> Suya geri dönelim, lootumuz bizde kalsın. Başkasına niye gidiyor? Aslında şimdi araçla da, aynen araçla da yapalım. Araçla da gidilen mesafe falan vardı. Onu da yapalım. Yüzüne bu kadar olsun ya. Yani bitmiştir artık. Araç şurada var mı? Bu arada Darlin'in motosikletini aldım. Yani göründüğü gibi değilmiş, güzel. Koşma mesafesi de var ama ben onu bitirdim. Araç mı bulacağım şimdi böyle? Bu taraftan bulurum belki. Bir dakika bakayım. Bence bulamayacağım. Aa, adam geliyor arkamdan. Cidden. Alan nerede? Yani Sting'in oralarda demiştim ben. Bu arada bir de bana bu aralar hile de diyorlar. Bu alanı anladığım için, alanı okuduğum için. Burada araç yok. Şurayı iptal edelim. Koşmayı da yapıyorum o zaman. O bitti ama koşma bitti. Ödülümü aldım. Aa, drop var. Drop'a da gidelim o zaman. Onlar şey yaptım ya. Resmen.
Loot yapmayacağım ya, gerek yok zaten oyun için girmedim. O görevi için yapıyorum. Spor günü. Spor günü etkinliği ödüllerini alın. Bu arada şimdi o sandıkları açmayacağım. Öteki premium sandık 4 gün sonra yenileniyor. Klasik sandık 2 gün sonra. Yine mi sulan? Şu skarı böyle koy. Belki bir güzel bir şey çıkar. Evet, loot yapmadan oyunu göreceksiniz. Muhteşem. MK şunu ver, bunu da ver, bunu da ver. Bitti. <clears throat> Çok uzun oldu ama ya video. Ben o kadar uzun olacağını düşünmemiştim. Araç da bulsam düzelen mesafe falan, o araç değil. Aa, benim dürbün de yokmuş. Acaba burada bulsam mı? Gerek yok. Araç bulduğumda geri gelelim ya. Araç değil ama Darlen'in motosikletine gidiyoruz şu an. Amanın adam geldi. Aga be, aga be. <laughs> Ölümümüzü izledik. Oğlum bu adam burada ne arıyor ya? Ne? 30 saniye içinde 2 oyuncu öldür. Nasıl ya? 30 saniye içinde onu mu tamamladım? 300 saniye mi dedi? 30 saniye mi dedi? Bu RP görevi ya. Royal Pass görevi. Benimkine sayılmıyor. The Walking Dead elbisemizi aldık. Bunu da alalım. Bir tane daha varmış. Bunu da aldık. Bu da yakındır bize. Bir tane şeyini tamamlayalım dur. Gördüğünüz gibi motosikleti aldım ben bilerek, şu an öylesine oynuyorum. 129 oldu. <clears throat> 131 oldu. Bak, motosikleti aldık ya. O yüzden yükseltiyor. Oo, 3 seviyeye geldik ve 134 oldu. Neymiş? <clears throat> Hemen istek atmayın ya. Görev yapıyorum ama ben. Nerede bu? Ne çıktı? <clears throat> Ne çıktı? O ne lan? Sporcu üstü mor. Ha, bunu söylüyor. The Walking Dead. Bir de beyazı var. Bu ne zaman geldi bana? Onu bilmiyorum. Süreli ödev var mı? Ama güzelmiş. Sevdim bunu. Yeniden elbisemize dönelim. Neredeydi? Bulamadım. <clears throat> Bunu da çıkartmıştım. Ama benim elbisem buydu. He. Buna da bakalım. Spor günü etkinliği. Oo, 1707 metre yüzmüşüm ama ödül çok gidememişim. Neyse. Arkadaşlar, buna devam ederim herhalde. Videomuz bu kadar olsun. Size göstereyim dedim. Videomuzu beğenin. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.